PES Türk YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle efsaneleri değerlendireceğiz. Ondan sonrasında da bir maç yaparız birlikte. Klasman maçı yapacağız. Çok sorulan birkaç soru var özellikle defansif tarafta. Onları anlatmaya çalışacağım size klasman maçı içerisinde. Şimdi öncelikle efsaneleri biraz değerlendirelim arkadaşlar. Özellikle Romario çok kullanılıyor. Çok kullanıldığı için ben de aslında kadromu aldım kendisi ama birkaç avantajı birkaç da dezavantajı var. Öncelikle maliyetinin 47 olması güzel. Çünkü bildiğiniz gibi birçok oyuncunun artık maliyetleri çok fazla. İşte Batistuta 50 oldu. Mesela yeni gelen Lewandowski 61 seviye. Düşünebiliyor musunuz? Yani 61 seviye. Agüero yine aynı şekilde 61 seviye. Çok yüksek. O yüzden Romario'nun 47 olması burada bir avantaj. Öncelikle ondan bahsedeyim. Daha sonrasında ofansif farkındalığının yüksek olması bir avantaj. Çok bilinmiyor bu ofansif farkındalık. Yüksek olunca iyi olduğunu düşünüyor insanlar. Yani tabii ki ama neden iyi olduğunu biraz bahsedeyim. Şimdi ofansif farkındalık iki şeye faydası var arkadaşlar. Bir, oyuncunun offside'de yakalanıp yakalanmayacağı anlamına geliyor. Mesela Van Basten'in 99 atıyorum burası. 96'da iyi bir seviye. Ne zaman offside çizgisini geçip geçmeyeceğini oyuncu ofansif farkındalığı ne kadar yüksekse ona göre karar veriyor. Aklınızda olsun. İkinci de ofansif farkında yüksek bir oyuncu defans oyuncusuyla arasına ne kadar mesafe koyup koymayacağını belirliyor. Mesela siz oyuncu Beckham'a geldi atıyorum top. Ara pas atacaksınız. Bazı oyuncu defans oyuncusuyla kendisini böyle öyle bir kötü yere konumlandırır ki ara pas attığında topa gidemez. Aslında daha hızlıdır ama gidip de topu alamaz. Bazı oyuncular mesela ofansif farkında yüksektir. Öyle bir kendini konumlandırır, uzak şekilde konumlandırır. Ara pas attığınız zaman tabii ara pası atan kişinin de doğru yere ara pas atması lazım. O şekilde doğru yere koşar. Ofansif farkındalık iki şeye yarıyor. Diğer konuda geçen videomda bahsetmiştim ama tekrardan burada yüksek olduğu için bahsedeceğim. Denge konusu arkadaşlar. Mesela fiziksel teması 76 olmasına rağmen dengesi 95. Bu ne anlama geliyor? Rakip defans oyuncusunu sırtlama anlamına geliyor arkadaşlar. Örneğin Romario'nun 95 defans dengesinin olması Van Dijk'ı sırtına alıp topu kaybetmeden oyuna devam edebileceği anlamına geliyor. 1.69'luk boyu olan bir kişi örneğin 1.95'lik Koulibaly'yi arkasına alıyor arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir derecede. Mesela siz sırtlıyorsunuz Koulibaly'yi. Koulibaly sağdan doğru sizin topunuzu almaya çalışırken siz soldan dönüp kaleye şut çekebiliyorsunuz. Romario'nun uzaktan şut çekebilme, uzak mesafe şut çekebilme özelliği olmasını da tabii ki bir avantaj. Bunu da kullanarak bu tarz goller atabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir dezavantajı çılgın koşu özelliği var ancak gole giden atak özelliği yok. Bu ne demek? Kendini son gol atacakmış gibi konumlandırmaz. Yani Top size geldi. İkili santraforsunuz. Bir santraforla gole giderken diğer santraforun da boşa kaçıp gol atacakmış gibi kendini konumlandırmasını istersiniz. Ancak Romario umursamaz. Arkada durur. Pas atmanızı bekler. Yani ara pasıyla son golü vuracakmış gibi durmaz. Ya da uzaktan uzun ara pası atıyorsunuz mesela. Romario uzun ara paslarına çok koşan bir oyuncu değildir. Verkaçlarla onun önünü boşluğa bırakmanız lazım. Ya da boşta kalacak şekilde kendini konumlandırdığında ara pas atmanız lazım gibi durumlar var. Sürekli böyle koşacakmış gibi bir tarz da oyun oynamaz. Kurnaz ne demek? Ondan da bahsedeyim. Kurnaz her iki özelliğin birleşimi anlamına geliyor. Bu her iki özellik ne demek? Birincisi hedef adam, diğeri ise fırsatçı golcü özelliklerinin birleşimidir arkadaşlar kurnaz. Yani bazen size doğru yaklaşır, verkaç yapmanıza yarar. Ofansif orta sahaymış gibi size doğru gelir. Diğeri ise uzun ara toplarında ya da köşelerden pas attığınız zaman gole gidecekmiş gibi kendini konumlandırır. Yani fırsatçı golcüyle hedef adamın birleşimidir kurnaz. Aklınızda olsun. Diğerlerini çok yorumlamıyorum. Zaten çok biliniyor bu tarz oyuncular. Maradona'yı ben mümkün olunca ofansif orta saha olarak oynatıyorum. Klasiklerde, efsanelerde neden bu şekilde oynatıyorum? Ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Ondan sonra oyuna geçelim. Arkadaşlar Maradona klasik 10 numara tarzıyla oynar. Klasik 10 numara olan bir oyuncu mümkün olduğunca kendini ileri doğru konumlandırır. Mesela diğerlerinden farkı nedir? Hemen göstereyim. Bakın mesela Ronaldinho da klasik 10 numara tarzıyla oynar. Çok avantajlıdır. Ancak bakın şurada şöyle bir özelliği var. Bakın buradaki özelliklere dikkat ediyorsunuz. Şimdi bir de Maradona'yı açacağım. Maradona'nın özelliklerine geliyorum. Bakın ara pası ve hafif yüksekten pas. Bu ikisinin özelliğinin olması çok önemli. Ne anlama geliyor? Yine çok bilinmeyen bir özelliktir. Ara pası herkes biliyor. Hafif yüksekten pas ne anlama geliyor? Arkadaşlar iki tane defans oyuncusu yan yanayken size doğru gelirken öyle bir pas atar ki yerden hafif yüksekten atar. İki oyuncunun tam ortasından geçer. Yani top yine yerden gider. Yani sizin oyuncunuz yerden o topu alır ama defans oyuncuları onu tutamaz. Yani bu çok iyi bir özelliktir. Özellikle o ofansif orta saha olan bir oyuncu ilerideki santraforları ara pas attığınız zaman hafif yüksekten gelen pasları değerlendirmesi çok daha kolay olur. Çoğu kişide bu özellik yoktur. Bilginiz olsun. O yüzden mümkün olduğunca bunu kullanmaya çalışıyorum. Ve yine benim santraforlarda aradığım gole giden atak özelliği olması Maradona'da yine bir üçüncü santraformuş gibi kendini konumlandırır. O yüzden üçlü santraforlarda çok işe yarar. Aklınızda olsun. Şimdi bu tarz bir oyun tarzında oynayacağım ama tabii ki Rummenigge benim vazgeçilmezim. Rummenigge'yi koyacağım Batistuta'nın yerine. Hem de şeyi de değerlendirmiş oluruz. Romario'yu da kullanmış oluruz. Bir klasman maçına geçelim. 110 seviyeye ulaşmıştık. Rakip oldukça tehlikeli gelecektir. Topu kazanırsa kaptırmayacaktır diyorum. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Umarım güzel, seyri güzel bir maç olur.
Klasiklerin en güzel özelliği bu. Hiçbir zaman düşük çıkmamaları arkadaşlar. Gilberto bir tek düşük çıkmış. Gilberto'nun düşük çıkması nedenlerinden bir tanesi de büyük ihtimalle hemen bakalım. Fiziksel durumunun 6 olması. Fiziksel durumu 7 ya da 8 olsaydı büyük ihtimalle o da neredeyse düşük gelmeyecekti. Çok önemli değil. Şimdi maçımıza bir başlayalım. Çok sorulan şeylerden bir tanesi neden, nasıl bu kadar iyi defans yapıyorsun diye soruyor arkadaşlar. Onun yorumunu yapayım oyun içerisinde. Bir de birkaç yanlış anlaşılan bilgi var. Onu da hemen paylaşayım arkadaşlar. Geçen gün video koymuştum. Mustafa Dizge. Çok sevdiğim bir abidir. Videolarını ben mümkün olunca izliyorum. Kanalını da takip ediyorum aslında. Yani 850 derecelik bir rakiple maç yaptığı için ona ben laf söyledim düşünülmüş kendisi. O yüzden kendisi benimle irtibata geçti. Şimdi böyle bir durum yok arkadaşlar. Ben genel olarak YouTube'larda yaşı küçük olan YouTuber'lar var. Yaşı küçük olan YouTuber'lar da seyircileri kandırmak için böyle saçma videolar çekiyorlar ve onları yayınlıyorlar. Ben aslında birazcık onlara taş vurmak istemiştim ve hiç kimseyi kastetmedim aslında şudur budur diye. Benim Türkçe'de PES üzerine YouTube videoları çeken iki tane çok sevdiğim YouTuber abim var. Birisi Digugar, yanlış söylemiyorsam TV, Onur abi ve Mustafa Dizge. Her ikisini de severek takip ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorlarsa da kendilerine selam iletmek istiyorum. Kendilerine bir laf atmak ya da onları eleştirmek benim haddime değil. Dediğim gibi birçok YouTuber var. Özellikle yabancı YouTuber'lar var. Ben Twitter kullanıcısıyım. Bu sürece zaten Twitter'dan başladım. Twitter'da birçok soru geldiği için ben bunun YouTube'unu çekeyim. Oradan bana insanlar soru sorduğunda videolarımı göstereyim. Buradan izleyebilirsiniz diye bu videoları çekmeye başladım. YouTube üzerinden bu abileri zaten izliyordum ve hala da takip ediyorum. Sizler de takip etmenizi öneririm. Gayet keyifli videoları var. Eleştirilerin içerisinde ben bu oyunu çok anlamadığımı söylemiş Mustafa abi. Bu yorumla aslında üzüldüm. Yani bu oyunu anlamayan bir kişinin arkadaşlar, ben Türkiye 5.siyim sıralamada. Türkiye 5.si olması ve yaklaşık her konuda, mümkün olunca sorulan her konuda bir yorum getirebilmem. İşte klasman seviyesinde 110 seviyeye ulaşabilmek, maksimum ratingde işte dünya sıralamasında en üst sıraya ulaşmak gibi birçok özellikle ben bu videoları çekmeye başladım. Hiçbir şeyden anlamayan bir oyuncunun zaten bu tarz sorulara cevap vermesi ve sizlere mümkün olunca destek olmaya çalışmasını beklemek biraz saçma. Açıkçası bu yorumu beni üzdü. Bunu da paylaşmak istedim maça başlamadan önce. Şimdi geçelim maçımıza. Klasik santra taktiğimi yapıyorum arkadaşlar. Burada Rummenigge, Romario kaçarsa Romario'nun önüne bırakacağım. Dries çok iyi tuttu. Zaten biliyorsunuz Dries 98 seviye bir oyuncu ve yok edici özelliği var.
Thirst for goals is always an enjoyable sideshow.
Bizim de Patrick Vieira'mız vardı Rice'e karşı.
It's very rare these
Şimdi 110 seviyenin güzelliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar.
Yeah, the easiest way to make a difference is to score, so no argument there.
Topu aldılar mı? <laughs> Kaptırmak bilmiyorlar. Bir hata yaptı orada ben. Bakın ikili markajdan kastım bu. Şimdi bir oyuncuyu ileri doğru koştururken diğeriyle de bakın aynı bu şekilde.
Alaba.
Pas atacağı yere bir oyuncuyu koşturuyorum. Diğeriyle de baskıyı yukarı çekiyorum arkadaşlar ki ikili markaj olmuş olsun. Roberto Carlos'la baskı yapacağım.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo çok iyi kaçtı. Casillas.
He's going after it, and they forced one out here.
Messi'nin erken orta özelliği var. Genelde bu tarz ortaları yapar. Roberto Carlos yine aynı şekilde yaptım. Biriyle kanattaki oyuncuyu tutarken diğeriyle de topu sahip olan oyuncuya doğru koşturdum.
Be a throw.
Defansta size göstermek istediğim aslında tam olarak buydu arkadaşlar. Aklınızda olsun. Baskı ikili markajı herkes biliyor. Bunu herkes yapıyor. Yani benim onlardan farklı olarak yaptığım tek şey, Beckham 99 pası var ama o pası geçiremedi.
He goes long, and it's covered out.
Benim diğer insanlardan farklı olarak yaptığım tek şey baskıya basıyorum. Ancak yani ikili markajı basıyorum ancak birini rakibin üstüne koştururken diğerini arkadaşlar pas atacağı yere doğru koşturuyorum.
Better ball would have led to a very different outcome there. Well, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey.
Yani bu da iki kişiye birden baskı yapmam anlamına geliyor. Şimdi çok iyi konumlandırdı Romario kendini.
Beckham. Here's Romario. Decent looking cross.
Rummenigge'ye doğru bir pas attık ama Kamara'dan tabii ki geçmedi.
And he's there to cut it out.
Şimdi aynı şeyi bir daha yapacağım. Bakın defans oyuncusunu yaklaştırmaya çalışıyorum. Şimdi pas atacağı yere doğru koşturuyorum. Diğeriyle de baskı yapıyorum. Tam olarak işin özü bu. Uzun oynayacak büyük ihtimalle.
Ball through needs to be good here. It's Cristiano Ronaldo!
Casillas. Casillas emekli oldu mu tam hatırlamıyorum ama
Oh, that's a terrific save from the keeper. Well, what can I say?
güzel işler yaptığını biliyoruz tabii ki Real Madrid'de.
Truly wonderful goalkeeper.
Şimdi bir verkaç deneyelim.
It's Romario.
Bakalım ne olacak?
Ball is loose.
Romario geçiremedi verkaçı.
Who's getting there?
Pası 81 tabii o kadar iyi bir pasör değil. Şutları güzel sadece.
Saul.
Şimdi yine aynı taktiği yapalım. Bakın pas atacağı yere doğru koşarken diğeriyle de üstüne doğru adam koşturuyorum.
Messi to get it forward quickly.
Size göstermek istediğim tek şey buydu. Yani büyük ihtimalle bu maç yenilebiliriz. Çünkü efsanelerin aşinalığını daha 99 değil.
Saul.
O yüzden çok iyi oynamıyorlar. Ancak şu iyi defansı yapmayı sizlere gösterebilirsem benim için yeterli olacak.
Saul. Son Heung-min tries to stroke it through.
Nasıl bir paslaşmadır aman Allah'ım. Klasman seviyesinde coştular.
Tries to cut back.
Biraz şans bizden yana. Şimdi Romario'ya doğru. Tekrardan Maradona'ya. Maradona yapma bunu. Bir uzun top. Sağ ol.
Yine aynı şekilde pas atacağı yere doğru kapatırken yani bu topu çalabilirdim.
The whistle goes for half. So now the team has broken through, but certainly not for the want of Interesting game up to now.
Erken bitirdi hakem. Şimdi bir gol atmamız lazım arkadaşlar. Rakip iki tane denemiş.
Still goalless.
Bizim de bir gol atıp golü bulmamız lazım.
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributes to a chronic case of impotence.
Hemen önde baskı yapıyorum. Romario ile aşağıya doğru. Yine aynı taktik. Bakın biriyle pas atacağı doğru koşarken diğeriyle baskı yapıyorum.
And they head in no further forward. The score here, 0-0.
Bunu siz de mümkün olunca deneyin arkadaşlar. Online maçlarda özellikle çok işe yarıyor.
We are already promptly back underway.
Bakın yine aynı şekilde topu kazandık mı?
Well, the first half didn't really produce the goals we would have liked.
Çok kötü yere indirdi bir ara.
Hopefully they can save for the second.
Yani tam
For that to be the case, though, we need to see more energy on the bench early on.
evet, şimdi bir verkaç deneyelim.
He's got it. Shoot!
Yapma Rummenigge.
A real chance and a real Okay, it's come to nothing, but it's a warning threat on the break.
Büyük ümitlerle seni koşturduk oraya ama olmadı. Gol oldu diye neredeyse sevinmiştim ama biraz içeri doğru çapraza kırmam lazım arkadaşlar. Kıramadık. Şimdi rakibi hataya zorladık mı?
Rice.
Hemen deneyelim. Kaleciye dönecek mi? Dönmedi. Scholes'la hemen önde baskı yapalım.
Alaba plays it forward.
Yine aynı şeyi deneyeceğim.
Son Heung-min. Sees an adventurous run down the left-hand side.
Roberto Silva aslında defansif orta saha ama sağ bekte de güzel işler yapıyor.
Van Dijk gets into the right position to intercept.
Şimdi bir sırtlama gösterecektim aslında size de ama erken girdi rakip.
Rice.
Van Dijk sanırım defans oyuncusu da. Şimdi Scholes'la araya girmeye çalıştım.
Cristiano Ronaldo.
Messi ile oradan vursa atar. Vurdurmadık.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Şimdi atak sırası bizde.
Some real no-nonsense defending.
Önce Rummenigge, Romario'ya neler oluyor? Aman yarabbim. Ya kaçsana Rummenigge. Tamam anladık, düştün. Yani kalkmadı.
Van Dijk.
Rezil rüsva etti bizi. Keşke Beckham'a kanadı açsaydım. İş işten geçtikten sonra biliyorsunuz kaçan balık büyük oluyor arkadaşlar. Bir uzun top denedi rakip.
Very few chances to talk of, Jim. Defence is safe on top here.
Topu burada kazandık.
Well, I think it's a fair reflection of what we've seen so far.
Şimdi aşağı doğru açalım kanada.
Neither side has produced that many efforts at goals.
Vieira çok iyi kaçıyor aslında. Tekrardan tekrara indirdik.
And the shot!
İnanılmaz bir gol oldu. Yani aslında gol atmak bu kadar zor olmamalı ama işte klasman seviyesi 110 olunca arkadaşlar gerçekten rakipten top geçirmek çok zor.
So precise. The finish sumptuous. Just when they thought they may have even won it, they ended up chipping another goal.
Yani World Class seçeneği vardır. Bilenler bilir oyunlarda.
It's all due to wonderful counter-attacking.
O World Class'tan sonra bir de efsane vardır.
Hardly had time to even react.
Efsane yenmek çok zordur.
Only one word to describe that.
Klasman seviyesi de öyle oluyor yani bu seviyelerde.
Deadlock broken.
Bir yedek kadroya bakalım.
It's 1-0.
Hemen bir oyuncu değişikliği yapalım.
It's so often the case with goal scorers, little influence and
Romario bitti. Maradona zaten bitti. Şimdi hemen Vieira'yı burada değerlendiriyorum. Batistuta mı? Tabii ki Batistuta. Şimdi bazı oyuncular Adriano'yu niye almıyorsun diye söylüyordu takipçilerim. Şimdi arkadaşlar onlara da bunu göstermek istiyorum. Şimdi Adriano'yu neden almıyorum? Adriano orta saha oyuncusuymuş gibi orta sahaya geliyor. Yani neden geliyorsun? Anlamıyorum Adriano. Duy sesimi. Git sen santrforda dur. Zaten kara boğalsın yani.
Saul brushed off the ball there.
Yıkacaksın ortalığı. O yüzden mümkün olduğunca Adriano'yu arkadaşlar oynatmıyorum.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Çok iyi kaçtı Vieira. Vieira'da şut çekmem. Batistuta yapma bunu. Şimdi Rivaldo solak. Solunu aldım. Bir plase Maradona diyecektim.
Loose.
Maradona da gitti. Maradona diyorum.
It's obvious that they'd prefer a greater cushion to sit on, but will they?
Uzun top deneyecek. Hemen ikili markaj yaptıralım. Messi'yi şaşırttık mı? Şaşırttık galiba. Çok güzel aldık topu. Şimdi bir verkaç. Tekrardan verkaç.
Barcelona need to give it kitchen sink
Çok iyi kaçtı Adriano. Adriano sol ayaktır.
Big chance!
Çok güzel bir gol attık. İkili verkaç taktiğiyle arkadaşlar.
Surely now, the result's beyond doubt.
Hemen tekrar izleyelim. İleriden başlattı. Önce Batistuta kaçsın diye bekledim. Ancak kaçmadı. Daha sonra Batistuta'dan Adriano'ya bir ara pasıyla bıraktık.
Seconds left the ball. Really commit forward in numbers too.
Çok iyi bir gol bulduk, ikinci golü. Artık rahatladık. Dakika 88.
You have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager is going to make
Şöyle aslında bir rakip geldiği zaman bir radardan Adriano'yu bir izleyin Allah'ınızı seviyorsanız.
very, very
Bakın şimdi Adriano nerelere gelecek.
Very little time left.
Topu alabilirsek tabii.
Surely this is it. Well, I think if they're going to have any hope from here, they'll need to see their experience.
Aldık. Şimdi Adriano bakın ileri doğru kaçmıyor arkadaşlar. Bakın izleyin. Yani orta sahanın ortalarında böyle takılıyor.
And that's that.
Ofansif orta sahaymış gibi. Ya ileri doğru koş. Ben sana havadan ara pas atayım. Yok, onu anlamıyor arkadaşlar. O yüzden ben Adriano'yu kullanmıyorum. Ya ben istiyorum ki sürekli böyle fırsatçı golcü olsun. İleride beklesin. Ben o uzun ara pası atayım ya da orta sahaya topu taşıdığımda ona pas atayım gibi özelliklerini kullanmak istiyorum.
Set up
O yüzden oynatmıyorum. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
So many thanks for tuning in.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen.
Very good afternoon.
Sürçülisan ettiysem ve yanlış anladıysam herkesten özür diliyorum. Hilesiz nice güzel oyunlar.